Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu ders içerisinde artık beş tel minör triadın üçüncü çevrim pozisyonuna bakacağız ve sweep picking'in temel eğitim aşamasını bu noktada bitireceğiz. Sizin şu aşamaya kadar yaptığımız çalışmaları bol bol tekrar edip aslında pozisyonlara iyice alışmanız gerekli. Daha sonrasında bu eğitim devam eden aşamalarında daha komplike yürüyüşler, daha komplike egzersiz ve parçalarla birlikte bu dersleri destekleyeceğiz. Ama sizden isteğim şu an için bu on yedinci ya da on sekizinci ders sweep picking ile alakalı iki tel, üç tel ve beş tel tüm çevrim pozisyonlarla beraber bu konuya tamamıyla hakim olmanız gerekiyor. O yüzden hani günlük kendinize kısa workoutlar oluşturabilirsiniz. on beş dakika, yirmi dakika bunları düzenli olarak her gün tekrar edin. Emin olun çok kısa bir sürede meyvesini alacaksınız. Lafı çok fazla uzatmadan bu ders içerisinde ne yapacağımıza bakalım. Şimdi bu ders içerisinde minör triadın üçüncü çevrim beş tel son pozisyonuna bakacağız. Hemen şöyle başlıyoruz çalışmaya. En alt tel on yedi on dört basacağımız yerler. Ardından si ve sol tellerinde de on dördü kullanacağım. Tahmin edeceğiniz gibi burada işaret parmağımızla minik bir bara basmamız gerekiyor. Buraya kadar olanları birleştirirsek karşımıza şu çıkacak ki bunu zaten üç tel pozisyonundan biliyorsunuz. on yedi, on dört, on dört, on dört. Bir daha on yedi, on dört, on dört, on dört. Bundan sonra ise re ve la tellerinde yüzük parmağımla on altıyı kapatıyorum. Ardından la telinde on ikiye işaret parmağımla basıyorum. on altıya hammer-on'la geri dönüyorum. Yukarıdan aşağıya sweep yaparak iniyorum. Şimdi vuruş yönleriyle beraber bunu bir inceleyelim. Ardından hangi tartımda kaçar kez çalacağımızı konuşuruz. Serçe parmağım en alt on yedide ve işaret parmağım da en alt on dört, ardından Si on dört ve sol on dördü bare şeklinde kapadığında sağ elden vuruş yönüm şöyle başlıyor. Yukarı yönlü vuruyorum.
Pull off, Si'de on dört, Sol'de on dört, vuruş yönlerim ise yukarı, pull off, yukarı, yukarı. Ardından karşımıza Re ve La telleri geliyor. Re ve ta, La tellerinde yüzük parmağımı on altıya kapadığımda aşağıdan, aşağıdan yani yukarı yönlü vuruyorum. Sonrasında ise on ikiye geldiğimde yukarıdan aşağıya bir vuruş yapıyorum. on altıya hammer on yapıyorum. Ve yukarıdan aşağıya penalayarak iniyorum. Birleştirirsek karşımıza şu çıkıyor. Yukarı, pull off, yukarı, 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 aşağı, hammer on, aşağı, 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 aşağı. Aslında kalıp tamamen bundan ibaret. Fakat her tartımda farklı bir şey çalacağız. Baterist size tartım verdiğinde dörtlük notalarda ilk yapmanız gereken çalışma şu. En alt on dörde geldikten sonra on yediden on dörde bir pull off yapıyorum. Si'de on dört, Mi'de on dört kalıbı bitiriyorum. Yani ilk tartımla beraber tam olarak şunu yapmanız gerekiyor. Ardından dörtlük tripletler gelecek. Dörtlük tripletlerde egzersizi buradan, yani şu an kaldığımız noktadan yukarıya doğru çıkartıp la telinde bitireceğiz. Yani dörtlük tripletlerde ise çalmanız gereken figür şu. Yukarı çıkıyorum şimdi. Kalıbı on altıda bitiriyorum. Ardından sekizlik ikili gruplar gelecek. Burada tam iki tur çalacağız bu egzersizi. Yani sekizlik ikili gruplar geldiğinde, bateri tartımı size verdiğinde çalmanız gereken figür şu. İkinci turdayım. Çalışma yine en alt on dört fa diyez notasında bitiyor. Son olarak ise sekizlik tripletler karşımıza geliyor. sekizlik tripletlerde bu kalıbı tam üç tur arka arkaya çalıyoruz. Yani şunu yapmamız gerekiyor. iki, üç. Egzersiz içerisinde kullanacağımız sıralama bu şekilde. Size egzersiz hakkında aktarabileceğim konular da bu kadar. Hazırsanız derse geçelim.
Bu eğitime vakit ayırdığın için sana çok teşekkür ederim. Aklına takılan soruları lütfen yorumlar kısmından bize ilet. En kısa sürede seninle iletişime geçerek sıkıntılarını ortadan kaldıracağız. Ayrıca bu eğitim içeriğinin senin için faydalı olduğunu düşünüyorsan lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.